Herkese merhabalar, Nefis Yemek Evi'ne hoş geldiniz. Bugün sizler için muhteşem bir tarif hazırladım. Lahmacun lezzetinde. Tarifimi videonun başından sonuna kadar mutlaka izleyelim. Bütün püf noktalarını paylaştım. Dikkat edelim. Tarifimi denedikten sonra mutlaka yorumlarda düşüncelerinizi bizlerle paylaşın. Çok önemli. Gerçekten o kadar lezzetli oldu ki anlatmak mümkün değil. Bütün takipçilerim hiç düşünmeden hemen deneyin. Eminim lezzetine ve kolaylığına bayılacaksınız. Şimdiden herkese afiyetler olsun. Buyurun tarifimize geçelim. İlk olarak ılık 2 su bardağı su ilave edelim. Daha sonra 4,5 su bardağı un ilave edip üzerine 1 tatlı kaşığı tuz ilave ettikten sonra yoğuralım. Dikkat edelim, unu 4 veya 4,5 su bardağı unla başlayalım. Toplamda 5 su bardağı un ilave ettim. Yumuşak hamur hazırlayalım. Hamuru iyi bir şekilde özleştirdikten sonra biraz da masada yoğuralım. YouTube Nefis Yemek Evi kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Konuyla ilgili düşünce ve tecrübelerinizi yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Olumlu veya olumsuz düşüncelerinizi yorumlarda bekliyor olacağım. Videomu ailenizle, arkadaşlarınızla, tüm sevdiklerinizle paylaşırsanız çok sevinirim. Eşit 13 veya 14 parçaya bölelim. 13 veya 14 beze hazırlayalım. Tavada yapmak için 14 beze ideal oluyor. Üzerini kapatıp 5-10 dakika dinlendirelim. Açmamız kolay olacak. Biz de bu arada iç harcını hazırlayalım. 300 gram orta yağlı kıyma, çeyrek çay bardağı sıvı yağ, 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 tatlı kaşığı toz biber, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı karabiber ilave edelim. Kıymayı iyi bir şekilde kavuralım. Kesinlikle topaklanma olmasın. Lütfen dikkat edelim. Çünkü lahmacun lezzetinde ve görüntüsünde hazırlayacağız.
1 adet kuru soğan, 1 adet kapya biber, 2 adet yeşil biber, 1 adet çarliston biber, 1 tutam maydanoz, 2 adet domates, 2 diş sarımsak. Videoda gördüğünüz gibi ince ince doğrayalım. Lütfen dikkat edelim. Bu kısımları çok göstermeyeceğim. Hemen sizlere şöyle yakından göstereyim doğradığımı, ince ince doğradım. Kıymayı iyi bir şekilde kavurdum. Bakın topaklanma olmadı. Ocaktan aldım. Üzerine kuru soğanı ve sebzeleri ilave ediyorum. Tavanın sıcaklığı yeterli oluyor. Bu şekilde sebzeleri ilave edelim. Karıştıralım. Daha sonra üzerine 2 diş sarımsağı rendeleyip bir kenara alalım soğuması için. Bu yöntem gerçekten muhteşem oluyor. Hamurun arasında kesinlikle topaklanmıyor. Çok güzel oluyor. Hemen 2 diş sarımsağı da rendeleyelim. Bir kenara alalım. Dikkat edelim. Sadece kıymayı kavurdum. Kıymanın sıcaklığına üzerine sebzeleri ilave ettim. Sebzeleri ocakta kavurmadım. Bu kısımlara dikkat edelim. Dinlenmiş bezeleri artık açabiliriz. Bakın gerçekten çok kolay oluyor. Servis tabağı büyüklüğünde açabilirsiniz. Bütün bezeleri aynı işlemle hazırlayalım. Gerçekten çocuk oyuncağı, herkes yapabilir. O kadar lezzetli oluyor ki gerçekten muhteşem bir tarif oldu. Bütün takipçilerim hiç düşünmeden hemen deneyin. Herkese ayrı ayrı teşekkür ederim. Yorumlarınızı görüyorum. Teker teker okuyorum. Yetişebildiğim kadar cevaplamaya çalışıyorum. Çok sağ olun. Hemen sizlere şöyle bir yakından bir kez daha göstereyim. Bakın çok kolay açılıyor. Hamuru yumuşak hazırlamıştık. İçerisinde maya yok. Malzememiz az. Un, su, tuzla hazırladık. Lütfen dışarıdan yemeyelim. Bakın çok kolay bir şekilde evlerinizde hazırlayabilirsiniz. Denedikten sonra diyeceksiniz yok böyle bir lezzet. Servis tabağı büyüklüğünde açtık. İçerisine 2 yemek kaşığı iç harcı ilave edelim. Daha sonra videoda gördüğünüz gibi kapatalım.
Bu arada dikkat edelim. Bezenin altında hafif un olsun mutlaka, yapışmaması için. Bu tekniği de unutmayalım. En önemli püf nokta burası. Elimizle bastırıyoruz. Çünkü piştikten sonra içerisinde topaklanma olmasın diye. Zaten yerken fark edeceksiniz. Lütfen dikkat edelim. Videoyu başından sonuna kadar izleyelim. Çünkü sizlerin de bu muhteşem tarifimin aynısını yapmanızı istiyorum. Denedikten sonra gerçekten çok teşekkür edeceksiniz. Ben de sizlere şimdiden afiyetler olsun diyorum. Videoda gördüğünüz gibi bütün bezeleri aynı işlemle hazırlayalım. Yüksek ateşte yapıyoruz. Tavaya yağ ilave etmiyoruz. Gözleme yapıyoruz. Daha rahat yapmak için 14 beze ideal oluyor bu tava için. Daha büyük tavalarda veya saclarda yaparsanız 13 beze de iyi. Ters düz yapalım. Güzel bir şekilde gözlemeleri pişirelim. Tabii yüksek ateşte, bakın arasına mis gibi oluyor. Videoda gördüğünüz gibi bütün bezeleri hazırlayalım. Hemen sizlere şöyle yakından bir kez daha göstereyim. Bakın, tavaya yağ ilave etmedim. Yüksek ateşte hazırlıyorum. Ters düz yaparak kızartıyorum. İçerisindeki yağ yeterli olacaktır, yumuşatacaktır. Kesinlikle yağ ilave etmeyelim. Bakın, nar gibi kızardılar. Ben hepsini hazırladım. Hemen sizlere şöyle yakından göstereyim. İçerisi çok güzel kızardı ve pişti. Aynı yöntemle hazırlayalım. Bu kısımlarda da istediğiniz parçalara bölebilirsiniz. Sunumlarda da bu yöntemle çok güzel yakışıyor. Gerçekten içerisi pişti, yumuşacık oldu. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Muhteşem bir tarif oldu. Tam lahmacun lezzetinde oldu. Yepyeni tariflerimde görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.